Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Konumuz aile, ayetimiz. Kendileri ile huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Hazreti Ayşe'nin naklettiğine göre radıyallahu anha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en iyi davranandır. Ben de sizin aranızda aileme karşı en iyi davrananım. Kıymetli izleyiciler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün kızı Fatıma'nın evine geldi. Gözleri damadı Ali'yi aradı. Rahmet peygamberi yanlış giden bir şeyler olduğunu derhal hissetmiş olmalı ki kızına, amcanın oğlu nerede diye sordu. Hazreti Fatıma, aramızda bir şeyler oldu. Bana kızdı, çıkıp gitti. Gündüz uykusunu yanımda uyumadı diye cevap verdi. Allah Resulü Hazreti Ali'yi arattı. O da üzülmüş olmalıydı. Ali mescitte dediler. Mescidin bir köşesinde uzanmış uyuyor. Peygamberimiz mescide vardığında Hazreti Ali'nin üstündeki giysinin sırtından kaydığını ve sırtının toz toprak içinde olduğunu gördü. Ona yaklaştı. Bir taraftan üzerindeki toprağı silkeliyor, bir taraftan da kalk Ebu Turab, yani topraklı anlamına gelen kelimeyle Hazreti Ali'yi uyandırmaya çalışıyordu. Bu tabii latife içerikli bir yaklaşımdı. Kırgınlığın sürmesine ve ayrılığın kökleşmesine izin vermeden damadının gönlünü almaya çalışıyordu. O günden sonra Hazreti Ali ashabın arasında bu lakapla anılacaktı. Huzursuzluk Peygamber Efendimizin sevgi ve rahmet eliyle sükunet ve ferahlığa dönüştü. Barıştıran, birleştiren, ailede merhamet ve adaleti tesis eden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem küslüğün üstünü sevgi ile örtmüş, bir anlık öfkeden doğan kırgınlığı şefkatle silmişti. Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'ya bir aile olduklarını yeniden hatırlatmıştı. Kıymetli izleyiciler, insan aile hayatında eşinin varlığı ile huzur bulur ve sükunete kavuşur.
İnsan özverili olduğu takdirde Allah Teala eşler arasında sevgi ve merhamet var eder. Eşine ve çocuklarına karşı güzel muamelede bulunan kişi en hayırlı kişilerdendir. Huzurlu bir yuva için ailenin her bir ferdi duyarlı olmalı. Bu birlikteliğin daim olması için emek, ilgi ve ihtimam göstermelidir. Ailede zaman zaman anlaşmazlıkların olması doğaldır. Önemli olan bu anlaşmazlıkları kırıp dökmeden, birbirimizin kişiliğini zedeleyip onurunu incitmeden konuşabilmek ve sorunların çözümü için samimi gayret sarf etmektir. Ailede vuku bulan anlaşmazlıklarda sözüne ve adaletine güvenilen bir büyüğün rehberlik yapması problemin çözümünü kolaylaştıracaktır. Allah'a emanet olunuz.